Ameliyatınız başarıyla geçti. Öncelikle geçmiş olsun. Şimdi önemli ama sonunda sizin yüzünüzü güldürecek bir süreç sizi bekliyor. Öncelikle ilk günler her zamanki rutininizden biraz farklı geçecek. Bu nedenle mümkünse eve geçtikten sonra size enerjisi yüksek, güler yüzlü birinin eşlik etmesi sizi motive edecektir. Kendinizi ama özellikle ameliyat bölgenizi her türlü travmadan uzak tutmanız çok önemli. Daha keyifli, daha rahat bir ameliyat sonrası süreç için bu önereceğim ipuçlarını uygularsanız oldukça konforlu bir süreç yaşayacağınıza emin olun. Önerilerime uymanız sağlığınız ve ameliyatınız için çok kıymetli. Ameliyatınızın sonunda sizi odanıza alıyoruz. İlk gece hastanede sizi misafir ediyoruz. Bu misafirliğiniz sırasında e, hemşireler size çok dikkatli bir şekilde bakacaklar. Onlar size küçük damar yolunuzdan ilaçlar verecekler. Gerekirse buz uygulayacaklar. Sizi doğru zamanda ayağa kaldıracaklar, yürütecekler. Doğru zamanda sizi doğru besinlerle beslemeye başlayacaklar. Onun için hiç endişe etmeyin. Buradaki sürecinizde biz sizin her zaman yanınızdayız. Burun ameliyatı sonrası nasıl uyumanız gerektiğini şöyle tarif ediyorum. Zaten ilk gece hastanede başınız hafif yüksek, başınızın altında yastıkçıklar var. Eve geçtikten sonra da birkaç gün başınıza ve sırtınızın arkasına yastıklarla destek olarak uyumanızı öneririm. İlk birkaç hafta başınızı sağa ve sola çevirmeden uyumaya dikkat edin. Rahat, havadar, hafif ılık ve nemli bir havada uyumanız konforunuz açısından çok kıymetli. İlk gece için bizim size uygun gördüğümüz gıdalarla hemşire hanımlar sizi besleyecektir. Sonraki günler için sindirimi kolay, lifli, ağır olmayan, bol sıvı tüketerek beslenmenizi devam ettirebilirsiniz. Ameliyatınızdan üç dört gün sonrasında dilediğiniz her tip yiyeceği yemekte özgürsünüz. İlk günden itibaren yumuşak bir diş fırçasıyla çok bastırmadan dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Sonrasında birkaç hafta sonra ameliyatınızdan istediğiniz her türlü diş fırçasıyla dişlerinizi temizlemek, fırçalamak mümkün. Ameliyatınızın ilk gecesi ve sonraki günlerinde önden açılır kapanır şeyler giymeniz sizin konforunuz açısından çok büyük önem taşıyor. Ameliyatınızdan sonra oturabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken şey başınızı öne doğru eğecek hareketlerden uzak durmak. Mümkünse sırtınıza oturduğunuz sırada küçük yastıklarla destek olmak iyileşme sürecinizi daha konforlu geçirecektir. Ameliyatınızdan sonra yıkanmanızda herhangi bir sakınca yok. Sadece ameliyat bölgenizi ıslanmaktan uzak tutmalısınız. Kadınlar ve erkekler saçlarını kuaförde yıkatabilirler. Yine Bedeninizin diğer kısımlarında duşta yıkayabilirsiniz. Elektronik eşyalarınızı ameliyattan sonra kullanabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken tek kural başınızı aşırı aşağı doğru eğecek işlemlerden uzak tutmanız. Bu ödemlerinizi biraz güçlendirebilir. Onun için bakış hizanızda ya da yatarak iPad'inizi, telefonunuzu, bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Burun ameliyatından sonra gözlük birkaç ay size yasak. Birkaç ay boyunca gözlük kullanması gerekenler lens kullanabilirler. Birkaç aydan sonra da özellikle hafif gözlükleri tercih etmenizi önemli salık veriyorum. Ameliyatınızdan üç dört ay sonra istediğiniz herhangi bir gözlüğü kullanabilirsiniz. Burun ameliyatınızdan sonra makyaj yapmanızda herhangi bir sakınca yok. Burun ameliyatı sonrası masaj önermiyorum. Ancak iki haftadan sonra ben size uygun görürsem benim anlatacağım yöntemle masaj yapabilirsiniz. Ameliyatınızdan yaklaşık bir hafta sonra uçağa binebilirsiniz. Şehirler arası ya da ülkeler arası seyahat edebilirsiniz. Ameliyatınızdan sonra telefonunuzu kullanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey burnunuzu travmadan uzak tutmak, başınızı aşırı öne eğmemek, mümkünse kulaklıklar tercih edilmeli. Burun ameliyatından sonra spora dönmek şöyle mümkün. İlk hafta küçük yürüyüşlere devam edebilirsiniz. Ameliyatınızdan iki hafta sonra salon sporlarına dönebilirsiniz. Burada tabii ki dikkat etmeniz gereken şey burnunuzda travma almamak. Ameliyatınızdan yaklaşık üç hafta sonra denize ve havuza girebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey maske kullanmamak, suda agresif hareketler yapmamak ya da suya atlayıp çakılmak gibi e, burnunuza travma oluşturabilecek işlemlerden uzak durmak. Burun ameliyatınızdan yaklaşık üç hafta sonra güneş kremi kullanarak güneşlenebilirsiniz. Burun ameliyatınızdan sonra burun bölgenizi cilt bakımı gibi uygulamaları ancak dördüncü aydan sonra yapabilirsiniz. Burun ameliyatınızdan sonraki ilk haftada kontrolleriniz ve bandajlarınızın yenilenmesi işlemi var. Bandajlarınızı ilk haftadan sonra bir hafta daha ekstra kullanacaksınız. Sonra bandajları kendiniz çıkartıyorsunuz. Kontrollerimiz çoğunlukla birinci ay, üçüncü ay, altıncı ay ve birinci yıl olmak üzere ilk yıl için dört kez. Burun ameliyatınızdan sonra burun içi temizliğini benim size önereceğim burun spreyi ile ameliyatınızdan bir hafta sonra başlayabilirsiniz. Bu spreyi birkaç ay kullanabilirsiniz. Sonrasında istediğiniz şekliyle burnunuzu temizleyebilirsiniz. İyi istirahatler. Kontrolde görüşmek üzere. Geçmiş olsun.